For the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet.
Beyaz Baykuş kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle antrenman moduna, eğitim haritasına nasıl arkadaşınızla beraber girebileceğinizi göstereceğim. Bu yöntem herkesin tahmin edebileceği bir yöntem. Ama arda arda denerseniz kesinlikle tutan bir yöntem. Yani hani her seferinde ayrı bir yere atmıyor. Lobi kurarsınız eğer. Şöyle arkadaşımı davet edeyim mesela. Odun satlan gel. Böyle olduğu zaman eğitim haritası burada gözükmüyor maalesef.
Geldim.
Onun için şey yapıyoruz, hani takım olarak normalde giremiyoruz eğitim moduna. Atıyorum gruptan. Şimdi antrenman moduna aynı anda tıklıyoruz. Bas odun saplayan.
Bas.
Bas. Bakalım ilk denememizde olacak mı? Bazen oluyor, bazen olmuyor. Deneyelim şimdi. Nereden anlayabiliriz aynı lobiye düştüğümüzü, yani aynı server'a düştüğümüzü. Şimdi onu da göstereceğim. Şöyle yine seslerimiz geldi. Herkes birbirine giriyor. Ana baba günü.
16, 17 kişi var. 18.
18 oldu şu an bende de. 40 saniye var. 39.
Aynen.
37 mi?
Arkandayım, arkandayım.
Arkanda mısın? Bak işte bak. Evet, beraber arkadaşımla şu an girip istediğimi yapabilirim. Atla bakayım. İstediğim gibi antrenman yapabilir. Beraber çalışabilir. Veya araba sürebilir, yarış yapabilirim. İstediğim artık bakınız gördüğünüz gibi 360'da şovumu yapayım. Gördüğünüz gibi istediğinizi yapabilirsiniz. Harita bayağı güzel, bayağı etkinlikler var. Yarış yapmak veya gemiyle yüzmek. Eğer isterseniz nişan almak. Her şey yapabilirsiniz. Her şey mümkün. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz kanala da abone olabilirsiniz. Teşekkürler.